Annem beni habuş. Babuş. Doğal maden suyu. Ananı sikeyim. Ya arkadaşlar bakın. Habuş. Babuş. Habuş babuş. Habuş babuş. Hadi gittik. Arkadaşlar sakın böyle yapmayın arkadaşlar. Ben sizin için yaptım. Bakın siz yapmayın. Şu habuş babuş akımını biz de denedik. Annem benim altıma sıçacak. Şunun haline bak. Şuraların haline bak arkadaşlar. Su fışkırtma. Su fışkırtma videosu istediniz. Alın size su fışkırtma videosu arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız videoma like atın ve kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Annem beni öldürmezse iyidir. Hadi görüşürüz.